Patrida 2021'de gösterime girdi Türkiye'de. Şimdi de yurt dışındaki Türk filmleri festivallerine katılıyor ve birçok başka uluslararası festivale. Onun için geldik Boston'a. Ben daha önce 2009'da da gelmiştim My Marlon and Brando filmiyle. Senaristi bendim, yönetmeni Hüseyin Karabey'di. Şimdi de işte Patrida ile geldik. Patrida aslında memleket demek. Yunanca bir kelime. Çünkü benim ailemin, babamın Yunanistan'dan göç hikayesini anlatıyor. Ve ben de onu son bir kez hani o kadar hasretle ve merakla andığı yerlere beraber bir yolculuk yapalım diye ikna ettim. Ve hep beraber bu yolculuğu yaptık. Bunun hikayesi. Paris'te şimdi gösterilecek. Oradaki Festival Sinemada Türk. Ondan önce İstanbul Film Festivali'nde gösterildi. Queer Fest'te gösterildi. Nürnberg'de, Nürnberg Film Festivali'nde, Documentarist'te, Uçan Süpürge Film Festivali'nde ve Münih'te. İşte böyle çeşitli Türkiye içi ve Türkiye dışında festivallerde gösteriliyor.
İsmim Tümay Göktepe. Boston Film Festivali'nde gösterilecek olan filmimiz Patrida'nın yönetmenlerinden biriyim. Ayça Damgacı ile beraber yönettik. Ve burada olmaktan çok mutluyuz. Festivale çok teşekkür ediyoruz bizi de dahil ettikleri için. Filmimize herkesi bekleriz.
Mafiz Jazz filminin hem yönetmeni hem prodüktörüyüm. Filmim Boston Türk Film Festivali'nde en iyi belgesel ödülünü aldı. O sebeple şu an Boston Fine Arts Museum'da bir gösterimi gerçekleşiyor. Bunun için buradayım. Daha önce de İtalya'da en iyi yönetmen ödülünü almıştım. Frankfurt Türk Film Festivali'nde de en iyi ikinci belgesel seçilmişti. Burada olduğum için çok mutluyum. Gerçekten ilk yani haberi aldığımda Boston Fine Arts Museum'da bir gösterim gerçekleşeceği haberini aldığımda çok sevindim, çok mutlu oldum. Çok değerli, çok önemli benim için. Organizasyonu yapanlara da Erkut Bey'e çok teşekkür ederim.
22. Boston Türk Film ve Müzik Festivali'ni düzenliyoruz. 2019 yılından beri ilk kez tekrar seyircili olarak döndüğümüz için mutluyuz. Pandemi nedeniyle 3 seneden fazla seyircisiz olarak online filmler göstermek zorunda kaldık. Bu sene müzenin tekrar açılmasıyla birlikte tekrar seyircili gösterimlere geçtik. Bu anlamda çok mutluyuz. Ama bir yandan da Türkiye'deki depremden dolayı da çok üzüntülüyüz. Sanat ve kültürle Angaje olmak sanıyorum bu yaraları sarmak için iyi bir fırsat. Bizim programımızda da Oscar adayı olarak Türkiye'nin Ker filmi ile başladık. Bugün de bizim belgesel ve kısa film yarışmamızda ödül alan Patrida ve Mafiz Jazz filmlerinin gösterimleriyle devam edeceğiz. Yönetmenlerinin katılımıyla ve daha sonrasında da bir panel yeri alacak. Ayrıca 1 Nisan'da Hande Dalkılıç'ın resitali, piyano resitali var. Ayın 15'inde ve 29'unda Nisan'da tekrar konserlerimiz var. Toplamda 17 film göstereceğiz. Bunların 6'sı seyircili, 11 tanesi de yine online olarak olacak. Güzel bir festival geçireceğimizi ümit ediyoruz.